Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle squishy'leri tanıtacağım. Kaç gündür Elif Ada yanıma almıyordum. Elif Ada yani kardeşim. O da telefona bakıyor. Ben de size bugün squishy'lerimi göstereceğim. Bu arada hıçkırık tuttum, kusura bakmayın. Ama aşağı taraftan like atmayı unutmayın. Hedefimiz 52.000. Ay, hedefimiz 52.000 değil, pardon. Hedefimiz kaçtı ya? 2 milyon.
What?
2 milyon abone olmayı da unutmayın. Bildirimleri açın ve aşağı taraftan zil tuşuna basmayı unutmayın. Ve yorum yapın. Hadi başlayalım. İlk önce buna başlayalım. Bu kurabiye. Bakın çok güzel kokuyor. Siz de koklayın. Bu da böyle. Anahtarlık bu arada üçü de. İki tane squish'im daha vardı ama onlar yırtık, bu yüzden onları gösteremiyorum. Şimdi Iron Man. Bakın Iron Man de şöyle. Anahtarlık bu arada, kapıya asılabiliyor. Bu da Hulk gibi kokuyor. Böyle bir şey squishy. Böyle yapalım, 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 yapalım. Yapalım. Açılsın. Bakın arkadaşlar, ağzına gidiyor.
No, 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 no.
Parmağımı ağzına sokuyorum. Gözleri, kafası oldu. Kaşlarına yapalım biraz. Kaşları çok ayrı. Parmak gözler. Hulk'a da aynısını yapacağız. Hulk'un saçını yolacağım. Wait, wait. Şimdi herkese bay bay.
Bye bye.